Arkadaşlar merhaba. Bugün harita bilgisi konusunu işleyeceğiz sizinle beraber. Harita ve kroki arasındaki ayrım, haritanın belirli bir ölçek dahilinde çizilmesi. Kroki ise kabataslak çizimdir. Bir şeye harita diyebilmemiz için şu üç özelliği sağlaması gerekir. Kuş bakışı bir görüntü olacak. Belirli bir düzleme aktarılacak. Bu bilgisayar ekranı olabilir, tahta olabilir, bir kağıt olabilir ve belirli bir ölçek dahilinde çizilecek. Evet, burada Türkiye'nin siyasi haritasını görüyoruz. Siyasi haritalarda ülke sınırları ve şehir sınırları verilirken yükseltiye dair bir veri verilmez. Bu haritaya baktığımızda haritanın sağ alt bölümünde olan kısım lejanttır. Yani haritayı okumamızı sağlayan anahtar kelimeler. Örneğin kırmızı kesikli çizgi ülke sınırlarını gösterir. Mavi yuvarlaklar gölü gösterir gibi. Sol alt tarafına baktığımızda haritanın ölçeğini görüyoruz. Burada çizgi ölçek kullanılmış. Üst kısımda haritanın adı, hangi amaçla kullanıldığı ve coğrafi koordinatları verilmiş. Haritalar çizilirken muhakkak hata yapılıyor. Bu dünyanın küresel şeklinden olayı olan bir durum. Ee, haritalar çizilirken üç tane farklı projeksiyon yöntemi kullanılır. Bu üçünden birini seçmek durumunda kalırız. Silindirik projeksiyona baktığımızda bir silindirin içine dünyayı oturttuğumuzda ekvator ve çevresi silindire temas ederken kutuplara doğru gidildikçe silindire temas etmediğini görüyoruz. Normal şartlarda meridyenlerin arasındaki mesafe ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe daralır. Ancak silindirik projeksiyonla çizilmiş haritalarda ekvatorla kutuplar arasında, meridyenlerin arasında bir fark yoktur görmüş olduğunuz gibi. Dolayısıyla kutuplara yakın olan bölgeler olması gerekenden çok daha büyük bir şekilde resmedilmiştir. Bu haritada görüyoruz ki Grönland bakın neredeyse Kuzey Amerika kıtası kadar gösterilmiş. Antarktika kocaman gösterilmiş. Bunun sebebi silindirik projeksiyonla çizilmiş olmasıdır. Yani ekvator ve çevresi çizilirken kullanılan bir yöntemdir. Kutuplara gidildikçe hata oranı artar.
Konik projeksiyona baktığımızda ise bir huninin içinde dünyayı oturttuğumuzda huniye temas eden noktalar orta kuşak ve çevresi, ekvatora ve kutuplara doğru gidildikçe ise hata oranı artıyor. Normal şartlar altında meridyenler kutup noktalarında birleşir ama burada bir mesafe var görmüş olduğunuz gibi. Ekvator çizgisi üzerinden geçen iki meridyen arasında yüz on bir kilometre mesafe vardır. Burada biraz daha dar göstermiştir. Yani orta kuşak çizdirirken kullanılan bir yöntemdir. Ekvator ve kutuplara gidildikçe hata oranı artar. Üçüncü yöntemimiz ise düzlem projeksiyondur. Dar alanları göstermek için kullanılan bir yöntemdir. Dünyanın herhangi bir noktası için kullanılabilir. Evet, ölçeğe baktığımızda ölçekte paydaki sayı harita üzerindeki uzunluk genelde santim olarak gösterilir. Paydadaki sayı ise arazideki gerçek uzunluk olarak verilir. Örneğin bir bölü dört yüz bin örneğini vermiş burada. Yani bu demek oluyor ki harita üzerinde görmüş olduğunuz bir santim gerçekteki dört yüz bin santime denk demek. Buradan beş sıfır sildiğinizde haritayı kilometreye çevirebiliyoruz. Yani bir santim eşittir dört kilometre gibi hesaplamamızı yapabiliriz bu şekilde. Bir de çizgi ölçeğimiz var. Çizgi ölçekte aksi verilmediği müddetçe bu çentikler arası bir santim olarak kabul görür. Yani bakın burada bir santimde beş kilometre göstermiş. Bunu kesir ölçeğe çevirdiğimizde bir bölü beş yazarız. Yanına da beş sıfır ekleriz. Çizgi ölçekle kesir ölçek arasında şöyle bir ayrım var. Bir haritayı fotokopiyle büyüttüğümüzde ya da küçülttüğümüzde eğer kesir ölçek kullanılmışsa haritada artık gerçek uzunluk hesaplayamayız. Ancak çizgi ölçek kullanılmış olduğunda fotokopiyle büyüttüğünüzde ya da küçülttüğünüzde çizgi de aynı oranda küçülüp büyüyeceği için mesafe hesaplanabilir. Genel itibariyle bakın mesela burada Burdur ve Konya arasını almış. Kaleminizi tuttuğunuzda ne kadar mesafe oluyorsa o kadar mesafede Konya-Burdur arasındaki mesafeyi gösterir.
Evet. Biraz önce çizgi ölçeği kesir ölçeğe çevirmiştik. Bakın burada beş santim olarak göstermiş total çizginin boyunu. beş santimde kaç kilometre göstermiş ona bakalım. Sıfırdan kırka kadar kırk kilometre sağ tarafta. Sıfırdan ona kadar da on kilometre burada. Yani toplamda elli kilometreyi beş santimde göstermiş. Bana bir santim gerekiyor. bir santimde on kilometre bir bölü on deriz. Yanına da beş sıfır ekleriz. Evet, bakın yukarıdaki çizgi ölçeğin uzunluğu beş santim. Şuradaki total uzunluğumuz bizim on kilometre. on kilometre beş santimle gösterilmişse bir santim iki kilometreyi gösterecek. bir bölü iki yazıp yanına beş sıfır ekliyoruz. Sıfırdan kırk sekize kırk sekiz kilometre sağ tarafta. Sol tarafta on iki kilometre. Yani totalde altmış kilometremiz var. Bu altmış kilometre on santim olarak gösterilmiş. bir santimde altı kilometre. Yanına beş sıfır eklediğimizde sonucu buluruz. Evet, bakın böyle bir soru geldiğinde şuna dikkat edeceksiniz. altı santimde otuz kilometre gösterilmiş. Bana bir santim gerekiyor. O yüzden bir santim eşittir beş kilometre yapacaktır. Yanına beş sıfır eklediğimizde doğru cevabı buluruz. Yukarıdaki çizgi ölçeğin kesir ölçek olarak karşılığı bir bölü dokuz yüz bindir. Buna göre x, y noktalarının toplam uzunluğu kaç kilometredir? Bakın arkadaşlar, kesir ölçeği vermiş burada. bir santim eşittir dokuz kilometre göstermiş. Burada toplam bizim on santimimiz var. Yani dokuz çarpı on dersek doksan. doksan kilometrelik bir mesafe göstermiş. Burası kırk beş. Burası da kırk beş olacak. doksana tamamlayan sayımız. X ve Y noktalarının toplam uzunluğu doksan kilometre.
Evet. bir bölü dört yüz bin, bunu çizgi ölçeğe çevirdiğimizde bir santim eşittir dört kilometre olarak gösterecek. Bakın çentik arasını dört kilometre olarak alıyoruz. Evet, kesir ölçeğe çeviriniz demiş. beş sıfırı siliyoruz buradan. bir santim eşittir doksan kilometre gösteriyor. Çizgi ölçeklerin uzunlukları beş santim olarak vermiş. O zaman doksan çarpı beş deriz. Toplamda dört yüz elli kilometre olan bir ölçek bulacağız. Bakın Ceyhan'da sıfırdan üç yüz altmışa üç yüz altmış kilometre, sıfırdan doksana topladığımızda dört yüz elli kilometreyi buluyoruz. Evet, her zamanki gibi yine beş sıfır sileceğiz. bir santim eşittir seksen kilometre. Çizgi ölçeğin toplam uzunluğu yirmi santim diyor. seksen çarpı yirmi dersek bin altı yüz kilometre uzunlukta olan bir ölçek bulacağız arkadaşlar. Edirne şıkkı bunu veriyor. Evet, planlar ve topografya haritaları. Planlar bir bölü yirmi bine kadar kullanılan ölçeklerdir. Topografya haritaları arazi haritalarıdır. bir bölü yirmi bin ile bir bölü iki yüz bin arasındaki sayı. Orta ölçek bir bölü iki yüz bin ile bir bölü beş yüz bin arası. Küçük ölçek bir bölü beş yüz binden daha fazla olan haritalar. Bazı kaynaklarda küçük ölçek ve büyük ölçek olarak alınır. Orta ölçek geçmez. Burada dikkat etmeniz gereken nokta şudur arkadaşlar. Ölçeğin paydasındaki, paydasındaki sayı büyüdükçe küçültme oranı artar. Tabi daha fazla mesafe sığdırılabileceği için dünya haritaları, kıta haritaları küçük ölçekli haritalardır. Ama şehir haritaları, kasaba haritaları gibi daha küçük yer kaplayanlar ise büyük ölçeklidir. Büyük ölçekli haritalarda küçültme oranı azdır. Ölçeğin paydasındaki sayı küçük. Yüz ölçümü bakımından daha dar alanları gösterir. Küçültme oranı azdır. Ayrıntıyı gösterme gücü fazladır.
Hata oranı azdır. Düzlem üzerinde kapladığı alan, yer, küçük ölçeğe kıyaslandığında fazladır tabii ki. Yani bir küçük ölçek bir de büyük ölçekle Türkiye'yi resmetmiş, e, Türkiye'yi çizmiş olsak büyük ölçekli harita bir duvar boyutunda belki de daha büyük olacaktır. İzohipsler arasındaki yükselti farkı azdır. Evet, büyük ölçekli haritaların yine genel özelliğine baktığımızda ölçeğin paydasındaki sayı az, yüz ölçümü bakımından dar alanlar, küçültme oranı az, ayrıntıyı gösterme gücü yine aynı şekilde fazla, hata oranı az, kapladığı alan fazla. İzohipsler arasında bakın burada onar metre aralıkla vermiş, fark az. İzohipsler arasındaki mesafe farkına eküidans aralığı denir arkadaşlar. Evet, küçük ölçekli bir harita vermiş. Bakın dünya haritası çok küçültmüş görmüş olduğunuz gibi. Bir şey çok küçültme ihtiyacının büyük olduğu için böyle bir ihtiyaç içine girilir. Ölçeğin paydasındaki sayı büyük. Yani on milyon, yirmi milyon. Bakın burada iki yüz elli milyon ölçekli bir harita. Yüz ölçüm bakımından daha geniş alanları gösterir. Küçültme oranı fazladır. Ve çok küçültüldüğü için ayrıntıyı gösterme gücü az. Hata oranı fazla. Düzlem üzerinde kapladığı alan, yer az. İzohipsler arasındaki yükselti farkı fazla. Bakın burada yüzer metre aralıkla vermiş. Biraz önce büyük ölçekte onar metre olarak görmüştük. Evet, bir yerin farklı ölçeklerle çizilmiş haritalarında enlem boylam derecesi, gerçek alanı, yükseltisi tabii ki değişmeyecektir. Dünya üzerindeki konumu değişmediği için. Aynı boyutta kağıtlara kağıdın tamamı kullanılarak birinci haritada Asya, ikinci haritada Avrupa kıtaları çizilmiş. Asya çok daha büyük bir kıta. Dolayısıyla Asya haritası küçük. Küçültme oranı daha fazla olacak. Küçük ölçek. Avrupa ona göre daha büyük ölçek kalacaktır. Birinci haritanın ayrıntıyı gösterme gücü azdır. E çok küçülttüğü için bu doğrudur. İkinci haritanın ölçeği daha büyüktür. Evet. Birinci haritanın bozulma oranı daha azdır. Çok fazla küçülttüğümüz için bozulma oranı az değil fazla olacak.
Evet. Aralarında bir derecelik fark bulunan meridyen yayları üzerinde uzaklık ekvatordan kutuplara gidildikçe azalır. Bir atlasta yanda coğrafi koordinatları verilen numaralanmış bölgelerin haritaları eşit boyutlardaki sayfalara sayfanın tümü kullanılarak çizilmiştir. Buna göre bölgelerin izdüşümsel alanları, yani kuş uçumu alanları göz önüne alındığında bölgeye ait haritanın ölçeği diğerlerine göre daha küçüktür. Arkadaşlar bakın burada kuzey ile güney arasında onar paralel var hepsinin. Doğusuyla batısı arasında da onar meridyen var. Şöyle baktığımızda sanki bunların alanları eşit gibi duruyor ancak öyle değil. Meridyenlerin arasındaki mesafe kutuplara doğru gidildikçe daralır. Burada ekvator çizgisine en yakın olan yer en fazla alan kaplayan yerdir. Dolayısıyla kağıda sığdırmak için fazlaca küçülteceğimiz yer bir numaralı bölge olacaktır. En büyük ölçek olarak kullanılacak yer ise beş numara olur. Evet, coğrafya dersinde bir çizimin harita olabilme özelliğini tartışan öğrenciler arasında şu diyaloglar yaşanmış. Buna göre öğrenciler arasında yaşanan diyalogta doğru yorumu aşağıdakilerden hangileri yapmıştır? Kabataslak çizim olmaz haritalarda. Evet, bence kabataslak olmaz çünkü kabataslak çizimler krokiyi ifade eder. Bu yüzden çizimin ölçeğe göre küçültülmesi yapılır. Beyza doğru söylemiş. Çizimi yapılan yer şekillerinin düz olması gerekir. Böyle bir özellik yok. Yer şekillerinin düz olması gerekmiyor ancak çizimi yapılan yerin kuş bakışı olarak çizilip bir düzleme aktarılması gerekir. Pınar'ın yapmış olduğu yorum da doğrudur. Beyza ve Pınar. Evet, silindirik projeksiyonla çizilmiş bir dünya haritasında koordinatları verilen bölgelerin hata oranı diğerlerine göre daha fazla olması gerekir. Silindirik projeksiyonla ekvatorda hata oranı azken kutuplarda hata oranı artıyordu. Kutuplara en yakın olan yerde hata daha fazla olacaktır. Bakın paralel derecelerine baktığımızda kutba en yakın yer Ceyhan şıkkı olacak. Evet, çizgi ölçeğin toplam uzunluğu on santim olarak vermiş. on santimde bakın otuz kilometrelik bir mesafeyi göstermiş. otuz kilometre on santimde gösterildiyse bir santimde üç kilometre gösterilecektir. Yanına da beş sıfır eklediğimizde bir bölü üç yüz bin ölçeğini buluruz. Bu tip sorularda kaleminizi mesafeye tutarsınız ve sonrasında gelip kaç kilometre yer tuttuğunu bulabilirsiniz.
Evet, bir bölü iki yüz bin kesir ölçeğinin çizgi ölçek olarak aşağıdakilerden hangisidir demiş değeri. Bakın bir santimde iki kilometre göstermiş. Çizgi ölçeğin uzunluğu yirmi santim dediğine göre yirmi çarpı iki deriz. Yani toplamda kırk kilometreyi gösteren bir çizgi ölçek bulacağız. Denizli şıkkında bakın sıfırdan otuz ikiye, sıfırdan sekize toplam kırk kilometre. Büyük ölçekli haritalarla küçük ölçekli haritalar karşılaştırıldığında kaç tanesinin büyük ölçekli haritalarda daha fazla olduğu söylenebilir? Küçültme oranı küçük ölçekte daha fazladır. Ayrıntıyı gösterme gücü büyük ölçekte fazladır. Hata oranı büyük ölçekte azdır. Ölçeğin paydasındaki sayı küçüktür, azdır. İzohipsler arasındaki yükselti farkı azdır. Burada fazla olan ayrıntıyı gösterme gücü olacak. Türkiye fiziki haritasının çizildiği üç farklı çizgi ölçek gösterilmiş. Buna göre ayrıntıyı gösterme gücü en fazla olandan en az olana doğru, yani büyük ölçekten küçük ölçeğe doğru sıralayacağız. Bir santimde bakın bir numarada elli kilometre sanki, bakalım. Toplam burada yirmi beş santim verilmiş. yirmi beş santimde iki yüz elli kilometre göstermiş. Yani bir santimde on kilometre. Ölçeğimiz bu. İkincisine baktığımızda bakın elli santimde toplam iki yüz kilometre göstermiş. O yüzden bir santimde dört kilometre olacak. Üçüncü ölçeğimize baktığımızda altı yüz, üç yüz de burada dokuz yüz, dört yüz elli santimde dokuz yüz kilometre vermiş. bir santimde o yüzden iki kilometre olacak. Bakın üçüncü ölçekte bir santime iki kilometre, ikinci ölçekte bir santime dört kilometre, birinci ölçekte bir santime on kilometre vermiş. Burada detaylı olan tabii ki de daha az kilometre sıkıştırılan, yani doğru cevabımız üç, iki ve bir olacak sıralamada.
Yukarıda çizgi ölçeğin kesir ölçek olarak karşılığı bir bölü beş yüz bindir. beş sıfırımızı siliyoruz. Yani bir santimde toplam beş kilometre verilmiş. Evet, buradaki toplam uzunluk on beş santim olarak gösteriyor. on beş çarpı beş kilometre diyoruz. Bu da yetmiş beş kilometre yapacaktır. Yani buradaki toplam uzunluğumuz yetmiş beş kilometre. Bakın şöyle versek on beş, otuz, kırk beş, altmış. on beşi de buraya yazıyoruz. K'nın değeri on beş olacak. L'nin değeri altmış olacak. Tabloda üç farklı Türkiye siyasi haritasında İstanbul-Ordu arasındaki kuş uçumu uzaklık verilmiştir. Tablodaki haritalarla ilgili hangisi yanlıştır diyor. Bakın burada on beş santim olarak göstermiş. Üçüncü harita büyük ölçekli. Detaylı bir şekilde göstermiş. Şöyle diyebiliriz kendi aralarında tabii ki. Büyük, orta ve küçük ölçek gibi. Birinci haritanın küçültme oranı diğerlerine göre daha fazladır. Doğru. En fazla küçülten birinci harita beş santime kadar sıkıştırmış. İkinci haritanın düzlem üzerinde kapladığı alan birinci haritaya göre daha fazla iken, evet daha fazla, üçüncü haritaya göre daha azdır. Doğru. Orta ölçekti. Birinci haritanın ölçek paydasındaki sayı değeri diğerlerine göre daha küçüktür. Çok fazla küçültme olacağı için birinci haritanın ölçeğin paydasındaki sayı daha büyük olacaktır. Ceyhan yanlış oldu. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Biz sonraki derste görüşmek üzere.